Dostlar selamlar. Yeni bir OSM Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Ekim Güncel 5-2-3 taktiğiyle bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu an aktif oynadığım 3 slot var. Bir tanesi Fenerbahçe ile Avrupa Kupası'nda şu anda finaldeyiz. Birazdan bahsedeceğim. Diğer tarafta Ermenistan Ligi'nde Avrupa kıtasını tamamlamak için oynuyoruz ve Urartu ile onunla da liderlik için mücadele ediyoruz. Diğer tarafta da Masters League adı altında bir turnuvada yer alıyoruz. Burada kötü başlasak da dün aldığımız güzel bir galibiyetle, 4-1'lik galibiyetle yine lige tutunduk ve transferlerle umarım burada da ilk 8'e girip A grubunda yer almaya çalışacağız. İsterseniz Fenerbahçe kariyerimize başlayalım. Bu 5-2-3 taktiğini arkadaşlar hem Ermenistan hem Fenerbahçe hem de Masters League'de deniyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi finaldeyiz. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Son maçımızda sonuçlar kısmında Feyenoord'u görüyorsunuz. Normalde Feyenoord ligimizde şöyle göstermek istiyorum. Kadro değeri lideri 1 milyon 100 değil mi? 1 milyar 100 milyonluk bir değeri var. Biz nereden baksanız 650 milyon 660 milyonluk bir takımız. Neredeyse iki katımızdan yüksek bir takımı elemeyi başardık. Peki bunu nasıl başardık? Görüyorsunuz 5-2-3 taktiğimizde kendisi kamp bastı. Ben de kamp basmak zorunda kaldım. Ev sahibiyken kamp bastı. İlk maçta ben 1-0 kazanmıştım kendi sahamda. Burada görüyorsunuz 2-2 beraberlikle finale çıktım. İlk yarı golsüz geçti. İkinci yarının başında 68 ve 73'te Sosa ve Barco'nun attığı golle 2-0'a geçtim. Daha sonrasında yine 2 dakikada gelen golle Leao'nun attığı gollerle 2-2'lik eşitlik sağlandı. Fakat burada istatistiklere baktığınız zaman şutlarda 7 şut çeken Feyenoord'a karşı biz 12 şut çektik ki saha seviyesi de 3'tü. Normalde toplu oynamamız benim %66, onun %34 olması gerekiyordu. Fakat %60 %40 üstünlükle yine kendilerini Feyenoord'da sahayı dar ederek berabere kalsak da ilk maçı kazandığımız için finale kadar çıktık. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse iki katlı bir değeri elemiş olduk bu şekilde. Bence gayet de güzel bir iş yapan taktik bulduk. Bunu da diğer tarafta göstermek istiyorum size. Masters League'de yine bizden daha değerli bir takımı şöyle göstermek istiyorum. William 2 idi sanırım. Evet, Geveze Adam 1905 William 2 yine bizden üstün bir kadroya sahipti. Onu da burada deplasman değil ev sahibiyken şöyle göstermek gerekiyorsa 4-1 skorla geçtik. Burada da yine 5-2-3 oynadık ve yine 13 şut çektik. Rakip 4 şut çekti. Baktığımız zaman toplamda %64'lük bir üstünlüğümüz var. Rakip de %36 oynamış. Burada 4-1 skor bizi gerçekten çok memnun etti. Burada tabii Muhammed Salah 4 gol attı ve skoru tayin etti diyebiliriz. Buradan da başta tabii ki de Geveze Adam 1905 olmak üzere tüm ligimizdeki arkadaşlarımıza selamlarımızı yollayalım. İlk maçta işte oynadığımız maçta maalesef deplasman avantajıyla beraber 2-1 kaybetmiştik. Fakat bu sefer 4-1 kazanmayı bildik ve iki maçta 3 puanla 11. sırada yer alıyoruz. Buradaki tüm arkadaşlara da özellikle bizi turnuvaya davet eden Kaptan 63 menajerine buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şöyle de tüm dostlara selamlarımızı iletmiş olalım. Evet, gelelim taktiğimize. Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl oynuyoruz? Hemen diziliş diyoruz. Geldik 5-2-3A taktiğimizi dizdik dostlar. Burada önemli olan tabii ki de sol açık, sağ açık ve merkez santraforun doğru yerleştirilmesi. Orta sahada iki tane merkez orta olması gerekiyor. Ben bir tarafta Nwaneri var, görmüş olduğunuz gibi 18 yaşı 95 overall, onu yerleştiriyorum. Sol bek, sağ bek ve 3 tane merkez stoperle kadroyu tamamlıyoruz. Burada artık biliyorsunuz zaten geliştir tuşuna bastığınız zaman kadronuzdaki en iyi oyuncuları her zaman sağ dizimine yerleştiriyor. Fakat burada tabii ki de mümkün olduğu kadar çok da fark yoksa doğru oyuncuları doğru konumlara yerleştirmenizi tavsiye ediyorum. Ben şu anlık bu şekilde çıkacağım. Daha sonrasında yedekler kısmından yine o şekilde geliştire bastığınız zaman otomatik yerleşiyor. Yedeklerimiz bayağı kötü. Yani 62'den başka yok. Yani şu an en güçlü oyuncumuz 62. Ama sağda 95'lik iki tane oyuncumuz var. Nwaneri ve Salah. Daha birkaç dakika önce de Magalhaes'i aldım stopere. Gayet güzel. Ama yedekler kısmını aynı şekilde söyleyemeyeceğim. Uzmanlar kısmında her zaman biliyorsunuz kaptan en yaşlı oluyor. Burada Muhammed Salah 33 yaşında olduğu için kaptanlık verdik. Penaltılar keza aynı şekilde. Forvet'in en güçlüsü Muhammed Salah. Yine 95 overall'la penaltıları atacak. Serbest vuruş ben yine burada ofansif orta olduğu ve en fazla overall'a sahip olduğu için Ethan Nwaneri'ye verdim. Korner'de de sağ beki Ben White kullanacak. Ben White'dan çok memnun değilim ama şu an en ideal oyuncu da o gibi gözüküyor. Evet, bu şekilde uzmanlara doğru dizmeniz gerekiyor. Taktikler kısmına giriş yaptık. Yine burada hakem hoşgörülü olduğu için hiç uzatmadan direkt çok agresif basacağım. Oyun planımız kontrol atak olması gerekiyor. 5-2-3 A ile oynuyoruz. Kontrol atak oynuyoruz. Forvetler sadece hücum olacak. Defanslar sabit. Ortalarda defansa yardım et kalacak. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu çok değiştirmiyorsunuz. Aynı gösterdiğim gibi oynayabilirsiniz. Baskımız dengeli 44 olacak. Stil 37 defansif olacak. Tempomuz 65. Yüksek hızda paslaşma olacak. Markaj, alan markajı, offside tuzağı da hayır olacak. Görmüş olduğunuz gibi dengeli 44, defansif 37, yüksek hızda paslaşma 65. Forvetler sadece hücum, orta defans yardım et, defanslarda geride kal olacak. Bu şekilde arkadaşlar sahaya çıkacağız ve umarım bugün de galibiyet alırız. Keza bugün biraz güçlü olduğum için 4-3'te çıkabilirim. Onu duruma göre artık bakacağız diye düşünüyorum. Evet, isterseniz sizler için birkaç dostluk maçından bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Dün 4-1 yenmiştik ya biz adamı. Bakalım bugün 2-1 ile geçiyoruz. Bu arada Ethan Nwaneri 96 oldu. Bizim için gayet güzel bir haber. Colwill ile 84 yaparsak tadından yenmez ki oldu büyük ihtimalle. Bakalım burada Kambur takımını nasıl geçiyoruz? Muhammed Salah atmış 12 şuta karşı 6 şutluk üstünlük. Şu an kadro değerindeki lider takım kim acaba? Ona bakmak istiyorum.
Kadro derinde Young PSV ve Dordrecht var. Hemen bakalım buradan bir dostluk maçlarından. Hemen Avrupa Aslanı'nı 3-0'la geçiyoruz. Merak ettim bakalım. Takımı 11'de dizili olmayabilir tabii ki. 15'te karşı 8'lik üstünlük, takımı da dizili gibi duruyor. Ki Mastantuono gerçekten şu anki oyunda bayağı bir iyi performans veriyor. Evet, Young PSV FM hastasında 2-0'la geçiyoruz. Şu anlık bu taktik kaybetmedi. Bakalım bu akşam da ne yapacak, ben de merakla bekliyorum. Özellikle Feyenoord karşısında değil, finalde Roma karşısında Yüksel Hoca'ya karşı neler yapacağız, ben de merakla bekliyorum. Evet, durum bu şekilde dostlar. Umarım bu taktik sizlere güzel sonuçlar ve şampiyonluğa getirecektir. Bu arada OSM Center ekibimizdeki savaşlarımız devam ediyor. Çok fazla menajer var kafamda. Baktığım zaman çoğu şu an ekipsiz gözüküyor. Onlara da bir ara teklif yollayacağım ama Kadir'den burada destek bekliyorum. Umarım Kadir bu videoyu izliyorsa buradan selam yollayalım ve scout'luk girişimden başlaması gerektiğini söyleyelim. Burada iki savaşımız var. Birini de kazanıyoruz, birini de kaybediyoruz. Umarım ikisini de kazanırız diye umut ediyoruz. Maalesef savaş puanı 0 olan arkadaşları almıyoruz gruba. Bu şekilde temel kadromuzu oluşturduk ve artık bunun üzerine sadece bize katkı verebilecek arkadaşları alarak da yolumuza devam edeceğiz. Ve şu anlık görmüş olduğunuz gibi ilk 50 yolunda bence iyi ilerliyoruz. 160 savaş galibiyetiyle, evet, 160 savaş galibiyetiyle buralarda olmak herkesin harcı değildir. 163 var. O da İspanyol ekip. Onun dışında Türk ekibinde kaç galibiyetler var bakalım. 252 Hamza Yaz YouTube Önder abi selamlar. 215 Spartakus. Biz 160'ız. Kartal ailesi nerede? 158 de onlar da hemen arkamızda 64. Sene onlara selam olsun. Gayet ilerliyoruz. Bakalım 50 ile aramızdaki puan farkı ne kadar? Çok yok. 300 puan desek yeridir. Hatta daha da az. Bakalım inşallah bu yıl bitmeden yine ilk 50 altına doğru gideceğiz diye umut ediyoruz. Sizler de arkadaşlar ekibe katılmak isterseniz yorumlar kısmında kullanıcı adınızı bırakabilirsiniz veyahut da Instagram OSM Center'dan yazabilirsiniz. Oyun içindeki Berat Erzin'den yazabilirsiniz. Burada artık tercih sizin. Ama sadece artık 9 seviye menajer, savaş deneyimi olan menajerleri aramızda görmekten mutluluk duyacağımızı bildirmek istiyoruz. Burada Urartu slotunda da maalesef birkaç beraberlik aldık. Vitinha satılmış, güzel. Buradaki beraberlik inşallah bizi şampiyonluktan etmez. 31, 32, 33 puanla sıralanıyoruz. Şu an namağlup iki takımız FC Van ve Urartu olarak. Kadro derinde burada da biraz geride kaldık. Noah 800'e kadar çıktı neredeyse. Bugünkü rakibimiz de kim? Pyunik. O da yarı final maçı. Umarım onu da halledeceğiz diye düşünüyorum. Bunu yanlış basmayalım. Hemen şurada şu şekilde bir kadromuza bakalım güncel olarak.
Santrafor sola çıktı. Dembele ne yapmış? Dembele çok istatistik olarak iyi değil. Stoper lazım. Merkez orta saha lazım. Yetenek kartı atmış mıyız? Atmamışız. Bizi merkez orta saha bakalım. Bulabilecek miyiz? Modric var Liverpool'da 40 yaşında. Onun dışında Barella var. Stoperlerimizde. Akanji, Bayern Münih'ten Bongiorno var, Marquinhos. Bakacağız bu duruma arkadaşlar. Biz bu şekilde videonun sonuna gelelim. Çok da fazla video uzatmayalım. Destek olmak için aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. Aynı şekilde video like ve yorum atarak da yine kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.